Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, yıl dönümün dükkanında neler alacağız, yani neler yapacağız. Bunları hepsini teker teker size gösteririm. Yıl dönümün dükkanı gerçekten önemlidir. Yani bazı şeyler var ki e, sonrasından alması çok zordur. Altın kafayı bulabiliyorsunuz, bazı şeyleri bulabiliyorsunuz ama bazı şeyler gerçekten bulması o kadar zor ki parayla bile satın alamıyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. İlk başında burada etkinlikler zaten Rok'un yıllığı. Bunları hepsini teker teker size gösteririz. Hesap zaten biliyorsunuz artık altı milyar leş puanı girdi K V K'daydı ve K V K'yı kazandık. K V K'yı kazandığımızdan beri yani yıldızı aldık ve bu yıldızı aldıktan sonra bazı şeyler oldu. Burada yedi tane sikkemiz var. Bu sikkelerle neler alabiliyoruz? Yani neler yapabiliyoruz? Burada tabii ki bir avcı aldık burada ve bu hesap ikinci avcıya sahip oldu. Yani iki K V K ardından, e, ardından kazandı arkadaşlar. O yüzden burada da iki tane tiran ödülü aldığımızı belirttik. E, sonuç ne? Bunları size göstereyim şimdi. Biz bu etkinlik ilk başında bu dükkanı batırıp çıkartalım gözden. E, yıl dönüm dükkanında önemli bir şeyler var. İki çeşit şeyler var. Bazı şeyler burada bununla alınıyor arkadaşlar. Yani bu sikeyle, kaptan sikkesiyle alınıyor. Bazı şeyler de anahtarla, sadece hazine anahtarıyla alınıyor. İlk başında biz kaptan sikkesini bir inceleyelim. Burada en önemli şeylerden birisi arkadaşlar bu simgesel kristaldir. Bu simgesel kristali K Y K'da sadece kazanabiliyorsunuz. Çok nadir bir şey. O yüzden ilk başında bunu kesinlikle ve kesinlikle almanızı öneririm arkadaşlar. Burada altın kafalar her ne kadar da ucuz olsa ya diğer şeyler ne kadar ucuz olsa da bazı şeylere bakmamız lazım. Burada direkt dükkanında, yani bu shopta gereksiz şeyleri ya altın kafaları almak yerinde al sonuna kadar bakmamız lazım ve gözden geçirmemiz gereken bir şey var, o da simgesel kristaldır. Bu çok pahalıdır. Sonra <clears throat> fiyata göre bazı şeyleri almamız lazım. Burada şimdi elli tane kaynak var, üç sikke. Bu alınır mı? Alınır ama en önemlilerden değil. Nadir şeyler, çok pahalı şeyleri almamız lazım. Çok pahalı şeyler elde et, gel, elde etmemiz gereken şeyler ve çok önemli şeyler. Burada gelişmi, gelişmiş ordu genişletmesi var. Tanesi iki bin beş yüz cevher. iki tane var, tanesi yirmi tane. Bunu da alacağız. Yani burada şu an iki tane aldık arkadaşlar ve böyle kaldık. Yani bunların daha önemli şeyleri var tabii ki. Bunları almaya çalışıyoruz. Her şeyi değil. Burada kutsal eser sikeleri bazı insanlar için önemlidir. Beceri sıfırlaması bazı insanlar için önemlidir ama burada mesela beceri sıfırlaması şimdi bu hesapta kaç tane var bilemiyoruz. Ama yine de vardır, yani olmasa da bir önemi yok. İki tanesi var, başka bir şey de gerek yok yani. Sadece şeyleri size söyleyeyim, yani neler almamız gerekiyor. O yüzden burada yirmi beş kapasitesi ya hızlandırmalar falan, onları en son düşüneceğimiz, düşünebileceğimiz bir şeylerdi. Burada beş yüz tane mesela bu çekiç var. Bunu çoğu kişi e, E, neydi ismi? Bu lanet olay e, müzeyle işi olan bir arkadaşlar bunları alacak. Anahtar var, dönüm taşı var. Bundan daha önemli şeyler de var tabii ki, onları alabiliyoruz. Şimdi buradan direkt en üste geliyoruz arkadaşlar tekrardan ve burada kalan şeyler nelerdir? Yani onlara bakacağız. Şimdi ben burada hızlandırmalar, beceri sıfırlaması, X P kitabı, göz kületmesi falan bunları alamıyorum. Çünkü bunlar sonra alabilecek bir şeylerdir arkadaşlar. Bunları unutmayın. Mesela şimdi birisi nedir önemli olan? Bunu nadir bir şekilde elde edebiliyoruz. Burada dönüşüm kristali. Bu önemlidir arkadaşlar. Ama yüz elli tane. Bunu etkinlikler var. on dolar paket harcayarak bunu alabiliyorsunuz. Ama yoksa bunu almanız her zaman daha mantıklıdır. Burada önemli bir şey daha var. Materyal. En iyi fiyat, ekipman, malzeme tercihi. beş tane var. Bu gerçekten önemlidir. beş tane efsanevi bir materyal ne kadar sizi ileriye götürebileceğinizi gerçekten mantık, yani fikriniz bile değil. Belki bir aydan fazla yani tutacak. O yüzden beş tanesini ben alırım arkadaşlar. Ve bunları da gözden çıkartırım. Yani bu gerçekten önemli olan bir şeylerdir. Yani şu ana kadar üç tane şeyimizi biz aldık. Simgesel, ekipman, malzeme tercihi sandığı yüzde elli gelişmiş ordu. Burada şimdi üç yüz elli, üç yüz otuz üç tane bir sikkemiz var. üç yüz otuz üç tane. Mesela burada altın kafa alırsam e, tanesi otuz. Bak beş tanesi var. beş tane otuz. Ne kadar olacak? yüz elli. Ama burada tanesi elli tane. Bak elli tane sikke ile burada bunu alabiliyoruz aslında. Bunu almanız hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Yani tanesi elli tane. Tamam, üç tane altın kafa alabiliyorsunuz. on tane altın kafa alabiliyorsunuz. Bunu yeni oyuncular tabii ki dönüşüm kristalinin değerini bilmiyorlar. Ya da diziliş tercihinin değerini bilmiyorlar. O yüzden bunları yerinde altın kafa alıyorlar. Ama ben şimdi böyle bir şey yapacağım. Bu beş tanesini kesinlikle alacağım. beş tane yüz elli sikkeyle bitiyor arkadaşlar. Bunları da aldım ve sonra yüz elli, yüz seksen üç tane sikkem kaldı. Bu yüz seksen üç taneyi de ne yapacağım arkadaşlar? Burada direkt bir tane dönüşüm kristali var. Bunu alacağım. Bu dönüşüm kristali ne işe yarıyor? Bakın bu dönüşüm kristali ne işe yarıyor? Bu otuz taneyi de harcayayım, sonra bitireceğiz arkadaşlar. otuz üç tane var. otuz üç tane de artık diziliş tercihleri alacağım ben. Çünkü diziliş tercihi de benim için önemlidir. Buradaki dükkandaki shop'u harcadım. Peki bu dönüşüm kristali ne işe yarıyor? Mesela burada teçhizatlardan arkadaşlar birisini tamamen sıfırladınız. Mesela hani bu. Mesela bu iyi bir teçhizat. İki tanesi var. Bunun sıfırlaması bir tane bunlardan istiyor. Bunu basarsınız. Bu sıfırlanıyor ve on tane hak daha kazanabiliyorsunuz. Bu önemlidir arkadaşlar. O yüzden ben bu dönüşümü kristali de aldım. Sonra tekrardan ben dükkana geliyorum arkadaşlar. Dükkana geldim. Buradaki parayla satın alabilecek, yani burada Bu kaptan sikkesiyle satın alabileceğimiz bütün şeyleri ben aldım ve bir şey bırakamadım. üç sikkem var. üç sikke ile artık sonuna kadar bakalım son günde neler al-, alabileceğiz tekrardan. Onları da alacağız. Yoksa bir tane kaynak alacağız ve bitti diyebiliriz. Sonra artık arkadaşlar iki bin sekiz yüz anahtarımız var. Bu iki bin sekiz yüz anahtardan geliriz, en önemlilere bakacağız. Şimdi burada biz bu chat'i tabii ki eşim almış ve canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Buradaki nadir şeyleri biz almaya çalışacağız. Nadir şeyler ne olacak? on tane, beş tane altın kafa aldım arkadaşlar. Sonra da buradaki diğer şeylerimiz ne olacak? on tane diziliş tercih sandığı var. beş tane de ekipman var. Ben bu beş tane ekipmanı alabiliyorum aslında. Bu beş ekipman bizim için önemlidir. Çünkü bunları biz tercih edebiliyoruz. Hangileri alabiliyoruz, hangileri alamıyoruz. Burada iki bin tane kaldı. iki bin sikkemiz kaldı. Doğru mu? Buradan da on tane diziliş tercihimi de aldım arkadaşlar. Burada ne kaldı? bin dört yüz. Burada bu beceri sıfırlaması da alacağım ki kalsın. Bazen bir komutanı beş beş bir beş yapması için bir tane bile yeterli olabiliyor. Sonraki kalan bin üç yüz sikkemiz var. beş tane otuz beş dönüşüm taşı var. Bu dönüşüm taşları ben alırım arkadaşlar. Bu dönüşüm taşları da haftada bir şekilde kazanabiliyoruz. Başka bir şekilde de kazanamıyoruz. Burada üç otuz tane <clears throat> e, iyileştirme hızlandırması, otuz tane de bir saatlik eğitim hızlandırması var. Biri burada geri kalan şeyler nelerdir? Burada bunu alacağız. Niye? Bu süslü püslü bir şeylerdir. Süslü püslü şeyler de belki ilerideki zamanlar bizim bir işimize yarıyor. Ama burada en önemli şeylerden, en önemli şeyleri aldık biz. Artık geri kalan zaten son güne kadar, yani altı gün daha var. Her şeyi bitirebiliyoruz burada dükkanı. Ama yine de en önemlilerden tabii ki burada en önemli şeylerden kristal anahtarı, ekipman malzemeleri, bunlar çok çok önemlidir. O yüzden bunları alacağız. beş tane yüz elli bunları da aldık arkadaşlar. Kristal anahtarı on tane var. on tanesi de aldık arkadaşlar. Yetenek sıfırlaması sizin için önemli olabiliyor. Benim için önemli değil. on tane hükümdar anahtarı iki yüz cevher. iki yüz e, anahtar, onu da aldık arkadaşlar. Burada geri kalan ne kaldı? Hiçbir şey. Yani geri kalan bir şeyimiz kalmadı pek fazla. O yüzden ne yapacağım? Burada bu iki tane hızlandırması da alabiliyorum. otuz tane burada aldım. yüz elli bunu da aldım arkadaşlar. Süslü puslu ve buradan da bunu aldım. Şimdi geri kalan ne kaldı? on dört tane bir saatlik hızlandırma kaldı arkadaşlar. Kaynaklarımız kaldı. Bu kaynakları aslında farm hesaplarınızda çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Genel temel oldu genişletmesi alabiliyorsunuz ve diğer şeyleri tabii ki istersiniz. Şimdi burada farmlar da başka bir şekilde, yani farmlarınızı gerçekten çok fazla bu, bu etkinlik farmlar için çok önemlidir arkadaşlar. Hatta daha doğrusu bütün farmlar için önemlidir. Bu e, ismi neydi? Bu tema. Bu tema Bakın burada tamamen yüzde topla, yüzde beş toplama hızı veriyor. Yani bunu farmlarınıza verirsiniz, alırsınız farmlarınıza, beş dakika zamanınızı alıyor ama bütün farmlarınızda bunu alabiliyorsunuz aslında. Farmlarınıza alırsınız, çok güzel bir şeyler elde edebiliyorsunuz. yüzde beşlik bir toplama buff'ı alabiliyorsunuz ve geri kalan da kaynakları satın alabiliyorsunuz farmlarınızda. elli tane yüz elli, elli tane çarpı üç yüz elli, beş çarpı üç on beş, bir tane sıfır yüz elli. yüz elli kaynakla da rahat bir şekilde elli tane beş yüz binlik bir kaynak alacaksınız. Hele düşünün siz bir on beş tane, yirmi tane, yirmi beş tane bir farm hesabınız var. Ne kadar kaynak bir maliyeti olacak. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bu da yıl dönümün dükkanı. Bu bitti arkadaşlar. Hesaba giriyoruz. Hesaba girdik tekrardan. K V K'yı bitirdik ve bu K V K'da biz elimizden geleni yaptık ve kazandık. Burada ekipman yapıyoruz. Burada ekipmanlarımıza bir bakarsak, ekipmana bakarsak tabii ki buradan neler görebiliyoruz arkadaşlar. üç kıta piyademizi görüyoruz ve bu kıtaları güçlendirme, e, güçlendiriyoruz zamanda artık. Bir kıta okçumuz var ve sonraki kıtamızda okçu yapacağız. Okçu yapacağımız şey silahlık ve kafalık. Silahlı, silahımız var arkadaşlar. Tekrardan set yapmak istiyoruz aslında. Ve burada da bir silahımız var. Kafalıyı da aplıyoruz ve tekrardan bunun da okçuya bir set daha, yani bir okçu seti daha yapacağız. Yani burada K V K Shop'undan biz neler alabileceğimizi tekrardan bir gözden geçiririz. Burada biz piyademiz, piyademizi çok çok daha güçlü güçlü şekilde getirmek istiyoruz aslında. Buradaki gereken şeyleri hepsi aldık zaten. İki tane zaval yüzüğü aldım ben bu seferde de. Ee, öfke borusu alamadım maalesef bu sefer ama sonraki seferde iki tane öfke borusu alacağız. Burada dükkanda neler alacağız? Bir tane bu piyade silahı da al, bir tane piyade e, silahı alacağız ve bir tane de kafalık silahı alacağız. üç tane sikkemiz kalacak. Yazı dükkanında da tabii ki avcımızı aldık. Ve bu şekilde K V K'yı bitirdik. Yani gereken her şeyimizi aldık. Etkinlikleri kesinlikle ve kesinlikle otuz beş kafa etkinliği diye bir şekilde yani böyle e, büyük buluşmayı tamamen bitirmiş hesap. Yolculuğundan yirmi beş seviye hepsini yapmış ve bu yüzden bu sayesinde çok güzel bir şekilde güzel bir ödüller kazandı. Geri kalan etkinlikler de geliyor. Tabii ki en önemlisi de gücün zirvesi. Gücün zirvesi kimler oynayacak? Bunu da eğer ki yorumların altında yazarsınız çok çok sevinirim. Beraber bakacağız arkadaşlar. Bir bakalım ka-, kaç kişi kaç milyon güç basabiliyor. Arkadaşlar bu video da buradan bitiyor. Umarım dükkan yıl dönümün dükkanından neler alabileceğinizi tamamen anlamış olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve yorumlara yazarken sağa kaydırırsınız, sayfanın üstüne basarsınız, benim için bir destek olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.